Murat, Edirne'yi fethettiği sırada babası Orhan vefat etmişti. Komşu devletler ve diğer düşmanlar bu hükümdar değişikliğinden faydalanmak için hemen harekete geçmeye başladı. Kısa bir zaman önce Osmanlılara katılmış olan Ankara'nın ahileri şehirlerinden Osmanlı kale muhafızlarını kovmuşlardı. Aynı zamanda Büyük Şehzade İbrahim ayaklandı. Bizanslılar ise 5. Ioannis'in kızıyla nişanlı olan Küçük Şehzade Halil'i kışkırtarak ağabeyinin hükümdarlığını kabul etmemesine neden olmuşlardı. İznik'te bulunan 16 yaşındaki Halil ve Eskişehir'de bulunan 6 yaşındaki İbrahim'in adamları Karaman ve Eretna devletlerinin desteğiyle şehzadeler adına tahtı ele geçirmek için harekete geçtiler. Aynı zamanda Orhan Bey'in ölümünü fırsat bilen Amasya Emiri Bahtiyar Bey Ankara'yı ele geçirmiş, Karamanoğulları ise Sivrihisar'ı almıştı. 1. Murat artık bir şeyler yapmak zorundaydı. İlk olarak Lala Şahin'i Rumeli Beylerbeyi olarak atayıp Bursa'ya hareket etti. Murat Bursa'ya ulaştığında o gelene kadar duruma hakim olmayı başaran Çandarlı Halil Paşa ile buluştu. Çandarlı Kara Halil Paşa sayesinde tahta güvenle oturdu. Tahta sağ salim geçen 1. Murat, Karaman ve Eretna tehdidi sebebiyle Anadolu'da kaldı. İlk olarak Eretna ve Karamanoğulları tehdidi için hazırlıklar yaptı. Bu tehdidi ortadan kaldırmak için sefere çıktı. Karamanoğulları, Eretna ve Bahtiyar Bey ittifakı ile büyük bir savaş yapıldı. Eskişehir bölgesinde yapılan bu savaştan 1. Murat galip geldi. Orhan'ın ölümü üzerine kaybedilen Ankara tekrar Osmanlı topraklarına katıldı. Bu sıralarda ayaklanma hazırlığında olan kardeşleri İbrahim ve Halil'i boğdurdu. Bu ölümler Osmanlı tarihindeki ilk kardeş katli olarak tarihe geçmiştir. Osmanlı tarihi boyunca defalarca kardeş katli vuku bulmuştur. Devletin istikrarı, tahtı ele geçirme arzusu ve birçok nedenden ötürü hükümdarlar kardeşlerini boğdurarak öldürmüştür. Osmanlı tarihindeki ilk kardeş katli de 1. Murat döneminde gerçekleşmiştir. Murat'a kadar olan Osmanlı tarihinde geleneğe göre beylerbeyi ve sancak beyleri hükümdarın kardeşlerine ve oğullarına verilmekteydi. Bu isyanlar sonucunda ölen kardeşler nedeniyle hanedan dışı atamalar yapılmak zorunda kalındı. Ordu komutanı Lala Şahin, Kadı Asker ise Candarlı Kara Halil Paşa oldu. 1. Murat tahtını sağlamlaştırdıktan sonra Rumeli'ye geçti. Bizans'a ve Balkanlara akınlar yaptı. Çirmen'i aldıktan sonra Lala Şahin Paşa'yı Ferecik üstüne gönderdi.
Kendisi de bizzat Bizans üstüne yürüdü. Çatalca ve Küçükçekmece yakınlarına kadar ilerledi. Ferecik fethini tamamlayan Lala Şahin Paşa ile buluştu. Birlikte Polonya seferini düzenlediler. Ancak o dönemde Bulgar toprağı olan Polonya Hisarı Amedeo tarafından ele geçirilmişti. Şehir kuşatmaya alınsa da alınamadı. Murat daha sonra Bulgaristan'da önemli bir askeri harekata girişti. Balkan Dağ geçitlerini kontrol eden stratejik bir öneme sahip Aydos ve Karinovası üzerine yürüdü. Aydos ve Karinovası kolaylıkla fethedildi. Sonra Sozopol üzerine yürüdü ve orayı teslim aldı. Murat'ın bu başarıları sonrası Bizans'ta bir panik havası oluşturdu. Osmanlı Rumeli'de çok genişlemişti. 5. Ioannis buna dur demek istiyordu. Kendisi tek başına Osmanlı'ya karşı bir direniş gösteremeyecekti. Bu nedenle Katolikliği tanıma pahasına Papa'dan yardım istedi. Türkler Avrupa ile Bizans'ın bağlantısını kesmişti. Bu durum bir Haçlı İttifakı'nın oluşmasına neden oldu. 5. Urban'ın Papa olmasından sonra Papalık Osmanlı'ya karşı bir ittifakı destekledi. Bunun üzerine Bulgarların, Sırpların ve Papa 5. Urban'ın çabalarıyla Macar Krallığı ile Eflak ve Bosna birleşerek bir Haçlı seferi yapmaya karar verdiler. Bu ittifak sonucunda Osmanlı Devleti'ne karşı ilk kez Haçlı İttifakı oluşturulmuş oldu. Balkanlarda bunlar yaşanırken Savoy kontu olan Amadeus, yakın akrabası olan Bizans İmparatoru 5. Ioannis'e destek sağlamak için denizden küçük bir Haçlı seferine girişti. Venedik'ten 15 kadırga ile ayrılıp Konstantinopolis'e gitmekteyken Çanakkale Boğazı'nda bulunan ve 12 yıl önce Osmanlılar tarafından Trakya'da ele geçirilip yerleşke kurulan ilk kent olan Gelibolu'ya hücum etti. 1. Murat kale garnizonuna zamanında yardım sağlayamadığı için bu şehri eline geçirdi. Macar Kralı 1. Lajos, Eflak ve Bosna Prensi idaresindeki birliklerden oluşan 60 bin kişilik bir Haçlı ordusu kurup Macaristan Kralı Lajos komutasında Edirne üzerine yürümeye başladı. Trakya'daki Osmanlı birlikleri Lala Şahin Paşa idaresinde olup 12 bini geçmiyordu. 1. Murat Gelibolu'nun Savoy kontunda olmasından dolayı Trakya'ya geçiş sağlayamıyordu. Aynı zamanda Karabiga Kalesi'ni ellerinde bulunduran, kendilerini Anadolu'ya getirten Bizanslara isyan etmiş Katalan birlikleriyle uğraşmaktaydı. 1. Murat kendisinden düşmanın sayıca fazlalığı sebebiyle yardım isteyen Lala Şahin Paşa'ya Haçlı ordusunun ilerleyişini yavaşlatma emri vermişti. Lala Şahin Paşa ise takviye gelene kadar Hacı İlbey emrine bir akıncı birliği verip Haçlı ordusunun Meriç'i geçmesini engellemekle görevlendirmişti. Fakat Haçlı ordusu Meriç'i geçmiş ve Edirne'ye 2 günlük rahat yürüyüşle gidilebilecek mesafede olan bir mevkide Meriç Nehri kıyısında kamp kurmuş ve Edirne'nin hemen ellerine geçeceğini umarak rahatlarına bakmayı düşmüşlerdi.
Lala Şahin Paşa 1. Murat ile birlikte gelecek takviye birlikleri bekliyordu. Hacı İlbey, Lala Şahin Paşa'nın emrini dinlemedi. Gece karanlığından faydalanarak askerlerinden kendilerini sayıca fazla göstermek için iki meşale taşımalarını istedi. Bu türden çeşitli taktiklerle kendi birliklerini sayıca fazla göstererek komutasındaki daha çok hafif süvari, akıncı şeklinde olan Osmanlı kuvvetleriyle Meriç'i çevreleyen bataklıkları aşarak Haçlı kampına saldırdı. Bu gece saldırısını beklemeyen, uykuda ve işkili olan Haçlı İttifakı askerlerinin çoğu Osmanlı ordusunun tamamının üzerine geldiklerini zannedip geldikleri yola doğru kaçmaya başladılar. Fakat bu geri çekilme bir paniğe dönüştü. Birçoğu sel sularıyla yükselmiş Meriç'i yüzerek geçmek isterken boğuldu. Sırpsındığı diğer adıyla 1. Çirmen Muharebesi'nin kazanılmasıyla Edirne ve Batı Trakya Osmanlı Devleti için daha güvenli bir hale geldi. Meriç Nehri Osmanlı kontrolüne geçti. Bulgaristan vergiye bağlandı. Osmanlı ilk kez Haçlı ordusunu yendi. Osmanlılara karşı yapılan ilk Haçlı Seferi Osmanlıların galibiyetiyle sonuçlandı. Hacı İlbey ise Lala Şahin Paşa tarafından kimi kaynaklara göre kendi emrini dinlemediği için, kimi kaynaklara göre ise kendisi kuvvet fazlalığından korkup padişahtan kuvvet isterken altındaki bir kimsenin düşmana saldırması ve başarı kazanmasını içine sindirememesi mahcup duruma düşmesinden zehirlenerek öldürüldü. Videolarımızın devamı için lütfen takip etmeyi unutmayınız.